Merhabalar Oğlak Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayı niyetine kahve fincanlarınızı kapattım. Bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyor diye. Falınızı yorumlamadan hemen önce sizler için bu sefer ışık enerjisinden yararlanarak bir kart seçeceğiz. Bütün ışık enerjinizi bana göndermenizi istiyorum. Ben kartlarınızı karıştırırken sizler de gönderin enerjilerinizi. En doğru olanı kartlarım sizlere gö- göstersin. Şöyle bir kartları karıştırıp hemen kartınızı falınızın yanına bırakacağım. Falınızın akabinde onu da sizler için yorumlamış olacağım inşallah. Evet, Oğlak Burcu Eylül ayı diyoruz. Kartınızı hemen şuraya bırakıyorum. Evet. En güzel dileklerimle fincanımı Oğlak Burcu dostlarımın niyetine kaldırıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda diyelim. Evet. Dilerseniz sizler de şöyle bir fincanınıza göz gezdirebilirsiniz. Ben de sizler için yorumlamaya geçeceğim. Tabii şöyle bir inceledikten sonra. Bakın bakalım neler görüyorsunuz. Dostlarım, ilk etapta fincanınızdan gözüme çarpan şey artık içinizde bir açılma oldu. Bakın, sıkıntılarınızı artık bir kenara almışsınız. Bazı hala içinizi sıkan sıkıntılarınız olsa dahi şöyle bir aydınlanma var içinde. Eylül ayı size inşallah aydınlık getirecek olarak görünüyor. Sıkıntılarınız bir yerde böyle toplanmış, topak topak olmuş gibi görünüyor. Hatta şurada bakın bir televizyon avizesi çıkmış sıkıntınızın tam üstünde. Bu da sıkıntılarınızla alakalı telefondan, telefon yoluyla alacağınız bir haberin belki de bu sıkıntılarınızın açılmasına sebep olacağı olacak. Sanki bu haberi çok beklemişsiniz. E, bu sıkıntının gitmesini çok beklemişsiniz ama inşallah Eylül ayında sıkıntılarınız artık sizler için geride kalacak sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Bu ay daha çok maneviyatınızı geliştirmenizle ilgili planlar yaptığınızı fincanınız bana bildiriyor. Artık hayatınızda bazı şeyler sizin için geride kalmış. Bakın, sıkıntılarınızın gitmesiyle tertemiz bir sayfa önünüzde açılacak inşallah.
Maneviyatınıza daha da çok yükleneceksiniz. Tabii bu esnada da üstünüzde gözler var. Sizi sıkmaya çalışan şeyler çevrenizde olabilir. Şurada bir fareniz çıkmış, upuzun bir kuyruğu var dostlarım. Bu da sizi içten içe yıkmaya çalışan düşmanlarınızın olduğunu size bildiriyor. Ama siz bu sefer sanki yolunuzdan çok eminsiniz. Hayatınızda bazı kararları almışsınız ve üç vakte kadar, bakın üçünüz de var. Bu planlarınızı, hayallerinizi inşallah yoluna koyacaksınız gibi görünüyor. Özellikle şu telefonla alacağınız haber sizin için çok büyük bir açılmaya sebep olacak. Belki e, göz sağlığı ile ilgili ufak tefek problemler yaşayabilirsiniz. Bir e, sanki daha çok bir kız çocuğu görüyorum göz problemleri yaşayan. Bunun için de çok güzel bir destek alacaksınız ve e, istediğiniz anlamda daha iyi bir e, tedaviye ulaşacaksınız. Belki çocuklarınızın bir göz problemi var, bununla uğraşıyorsunuz. Sanki bu konuda içiniz aydınlanacak. Böyle e, hem sağlık açısından hem sıkıntısal anlamda güçleneceğiniz bir zaman diliminin içerisine giriyorsunuz. Bakın şurada da uçan bir güvercininiz var. Böyle ferahlığın ortasından size doğru gelen bir güvercin. Bu kanatlarını açıp böyle sıkıntısının ortasından size doğru güvercin, e, bunun süzülerek size gelmesi bu ay inşallah bir başarıya imza atacağınızı sizlere bildiriyor. Hayatınızda belki beklediğiniz, belki de hiç beklemediğiniz bir anlamda bir sıçrama, bir başarı yakalayacaksınız inşallah. Belki kimimizin çocuklarla ilgili problemleri var ve bunlar geride kalacak. Belki kimimizin iş hayatıyla alakalı ya da aşk hayatıyla, evlilik hayatıyla alakalı istediği her ne varsa, yeni başlangıç, konu her neyse bununla alakalı bir sıçrayış, bir aydınlanma Eylül ayında sizleri bekliyor olacak inşallah. Şimdiden müjdelemiş, müjdelemiş olayım sizler için. Gayet aydınlık, ferah bir ayın içerisine giriyorsunuz. Evet. Evet. Bakalım başka sizin için neler var. Gözüme takılan birkaç detay var. Şurada bir çaydanlık figürünüz çıkmış. Her ne kadar çaydanlığınız koyu renkte görünse bile E, mutluluğun size artık yakın olduğunu bildiriyor. Çünkü çaydanlığınız sanki bir ağaca dönüşüyor gibi tuhaf, enteresan bir durum oluşmuş. Mutluluk inşallah sizin olacak yakında. Elinizi açmışsınız. Bir şeyin olması için çok dua ediyorsunuz. Bir kısmet için çok dua ediyorsunuz. Belki bir şey için adak adayacaksınız bu ay ya da adadınız. O da e, sizin beklediğinizden daha iyi bir şekilde o duanız size en iyi haliyle gelecek inşallah. Şu anda önü kapalı gibi görünüyor ama şurada bir e, böyle balıklaşmış bir figür oluşmuş. Etrafı kapalı ama duanızla ilgili kısmetiniz böyle çıkacak bir yol alıyor. Üstünde de şöyle küçük bir aydınlık var. Yolunu bulduğu anda bu duanız size bir anda gelmiş olacak inşallah sevgili Oğlak Burcu dostlarım. İki tane yolunuz var. Yollarınızı kapatmaya çalışanlar ya da yollarınızı farklı yöne çevirenler olabilir. Bir tanesi gerçekten gitmeniz gereken bir yol olacak ve o yol açılacak. Bir tane de e, amaçlarla ilgili bir yolunuz var. E, bunun tam olarak ne olduğunu bilemiyorum ama birileri amaçlarınıza giden yolu kapatmaya çalışıyor. Ama başarılı olamayacak inşallah diyor fincanınız bana. Her ne kadar aydınlık bir fincanınız olsa da bilinçaltınızda sizi sıkan bazı düşüncelerinizin olduğunu fincanınız bana bildiriyor. Bir an önce bu bilinçaltınızı kurcalayan fikirlerden, düşüncelerden uzaklaşmanız gerektiğini fincanınız bana söylüyor. Bu şekilde devam ederseniz ruhsal anlamda biraz e, düşünce kargaşası yaşayabilirsiniz. Aslında sizler sezgileri çok yüksek kişilersiniz. Koşullarınızı yeniden yapılandırmak isteyebileceğiniz bir zaman diliminin içine giriyorsunuz. Bunun için çok sağlıklı düşünüp, çok zekice kararlar verip, çok emin adımlar atmak zorundasınız sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Aslında her şeyin istediğiniz gibi olması için hayatınızda genel şartlar oluşmuş, içinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Tabii ki fincanınızın içinde nazarlar var, gözler var, birçok silinen yollarınız var, gitmek isteyip de gidemediğiniz yerleriniz, aklınızı bakın şurada e, silik bir şekilde ama görünüyor. Ben gayet net bir şekilde görüyorum. Hakkınızda kulaktan kulağa konuşan E, böyle dedikodunuzu yapmaya çalışan insanlar var ama siz daha çok bu ay yapmak istediğiniz konularda yolunuza hedeflenmişsiniz, kenetlenmişsiniz gibi görünüyor. Onun için kimin ne, de-, ne dediğine kulak asmadan yolunuza, hedefinize ilerleyin. Bir de şurada Arapça B harfiniz çıkmış. E, bu ilahi harfler bana belki bir unutulmuş adağınızın olduğunu, belki de bir duanızın artık garanti bir şekilde kabul olacağını bildiriyor. Her şey sizin için en hayırlısıyla sonuçlanır inşallah. Evliyseniz ya da bir ilişki hayatınız varsa biraz daha sabırlı olmanız zaman, sabırlı olmanız gereken zaman diliminin içerisindesiniz. Çiftler bir şekilde birbirine e, kavuşacak, e, birbiriyle artık istediği şekilde konuşacak ama bunun için kafada önce kendi içlerinde oturtmaları gereken bazı şeyler olduğunu görüyorum. Bakın, bir yol birleşik, aslında hedef aynı, amaç aynı, kişiler aynı şeyi istiyor ama anlaşamadıkları bazı şeyler arada tatsız kargaşalara neden oluyor. Ama öyle bir şans, öyle bir bereket gelecek ki üstlerine çiftler, yani evli kişiler ya da ilişki yaşayanlar e, aradıkları huzuru mutlaka bulacak Eylül ayında ya da Eylül ayının sonlarına doğru olarak görünüyor. Şurada hanenizin içine giren güzel bir para oluyor dostlarım. Bu para böyle ışık hızıyla, böyle gökte kayan yıldızın hızıyla elinize geçecek inşallah Eylül ayında diyelim. Dilerseniz şöyle bir tabağınızı da inceleyelim. Bakalım sizler için neler çıkmış. Evet. Evet. Ee, bir dileğinizin nazara maruz kaldığını, hatta iki kişi tarafından nazara maruz kaldığını, sanki bir dileğinizi önceden böyle ince, uzun boyunlu, e, zayıf bir bayana anlatmışsınız da bu dileğiniz yarım kalmış ya da bekarlar için bakın burada bir kalp oluştu ve üstünde böyle uzun saçlı, ince belli, e, bir bayan tarafından böyle dileğinin engellendiğini görüyorum. Belki bir kısmetinize mani olmuş olan bir bayan bu. Bakın dileğiniz böyle parça parça oldu.
Böyle parçalanarak e, sol tarafa aktı ama hemen şurada bir tane e, bu dilekten size daha hayırlı olacak bir dileğinizin olacağını, belki bunun ne olduğunu sizler biliyorsunuz ve bunun da e, biraz zamanlı da olsa kabul olacağını sizlere bildirmek istiyorum. Aniden gerçekleşecek bir mucize hayatınızda olabilir. Bir tanesi buraya gitti, bir tanesi buraya gitti ama demek ki bu sizin için zaten hayırlı değildi. Parça parça da oldu bakın. Ama şu sabit bir şekilde yoluna doğru gitti. Her şeyin en hayırlısı sizin olsun inşallah. Evet. Dostlarım bakın şurada bir anahtarınız çıkmış. Çelik kapı anahtarı gibi. İnşallah e, taşınmak isteyenlerin bu isteği gerçek olacak. Eğer bir eviniz varsa kendi e, bir eviniz varsa bir ev daha sahibi olabilirsiniz ya da bir araba ya da eviniz yoksa bir ev sahibi olacağınızın habercisidir bu. Şurada bir tane temiz kağıdınız var. Damgalı, bu resmi bir yerden beklediğiniz temiz bir haberin habercisi sizlere. Evet, hane içine gelecek olan da haberler var. Küçük çaplı tartışmalar var ama fazla uzun, uzun süreli olmayacak. Onun dışında bir tarafı aydınlık, bir tarafı böyle karartılı çıkmış ama o karanlığın ortasında da bir ışık var dostlarım. Sıkıntınız her neyse hane olarak üstünüzden atacağınız bir zaman diliminin içerisine gireceksiniz inşallah. Bir iki tane nazarınız var burada. Hayırlara vesile olsun diyelim. Evet, bugün e, fincanınızdan bunlar çıktı. Dilerseniz bir de enerji kartımıza bakalım. Tekrardan gönderin enerjinizi. Ben de kartımı açıp kartımızın size mesajını bildirmek için sabırsızlanıyorum. Enerjinizle bana yolladığınız karttan çıkan mesaj yolunuza güvenin oluyor dostlarım. Ve diyor ki eğer destek göreceğinizi bilseydiniz ne yapardınız? Bu kart sizce neden size geldi dostlarım? Belki hayatınızda bir şey için destek bekliyorsunuz. Bir iş girişimi ya da bir plan için bir şeyin okeylenmesini bekliyorsunuz. Bu kart öncelikle bu isteğinizin her neyse, nereden nasıl bir destek bekliyorsanız bunun size geleceğini bildiriyor. Bir de size şunu anlatıyor.
Evren el birliği yapıyor diyor sizler için. Sizin için doğru olan yolda ilerlemeye devam edin. Sizin göreviniz yolu açmak değil, sadece doğru yolunuza devam etmek ve bir adımın arkasından bir adım daha atmaktır. Böyle yaparsanız hata yapmazsınız. Evren el birliği yapıyor. Tereddüte veya şüpheye düşmeyin. Kalbinizi bir pusula olarak kullanın ve bir ayağınızın önüne diğerine atın dostlarım. Eğer sizi heyecanlandırarak gözlerinizi parlatan bu görünmez yola güvenirseniz hiç çaba göstermeden siz de dünyayı aydınlatırsınız. İnsanların çoğu ruhlarının en yüksek çağrısına kulak vermezler çünkü ilk adımı atmadan önce ulaşacakları son noktayı görmeyi beklerler dostlarım. Eğer her gün küçük bir adım atarsanız bir yıl içinde istediğiniz yolda üç yüz altmış beş bin adım atmış olursunuz. Pardon, üç yüz altmış beş adım atmışsınız olacaktı. Eğer bir kitap yazmak istiyorsanız her gün bir sayfa yazın. Eğer işinizi değiştirmek istiyorsanız bu konuda her gün bir şey yapın. Ne olduğunu anlamadan bir yıl sonra geri dönüp baktığınızda huşu içinde ne kadar yol kat ettiğinizi göreceksiniz. İlerlemeye devam edin ve kendinizi yepyeni bir seviyede destek almaya açın. İşler sizin planladığınız gibi olmayacak ama eğer inanır ve kendinizi gösterirseniz hayal edebileceğinizden bile daha iyi gidecektir dostlarım. Evrene müdahale etmeyin, yolunuza güvenin ve ruhunuzun yol göstermesine izin veriyor, izin verin diyor kartım sizlere. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.